Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, burada mısınız diyoruz. Her şey gönlünüzce güzel olsun sevgili yengeçler. 1 Şubat Aslan Burcu'ndaki dolunay gökyüzünde adeta bir sahneyi bizlere hazırlıyor. Aradaki dengeyi korumayı, kendimizi bulmayı, ruhen ve bedenen ayakta olmayı, sağlam duruşlar sergilemeyi, işte bu dolunay sizin hayatınızda önemli gelişmeler yaşanacaktır. Aileniz, dostlarınız, akrabalarınız, iş hayatınız, dönem dönem çok zorlandınız. Dönem dönemde çok yoruldunuz. Şimdi öyle bir çizgiden geçiyorsunuz ki kendinizi bir anda şaşa, bir anda özgürlük, bir anda bütün meşaleyi elinize alıp oradaki maratonluğa doğru koşmak demektir. İşte genel yaşamınızda çevre, değer verdiğiniz şeyler değişiyor. Kendinize olan güveninizi, kendinize olan sağlam duruşunuzu tazeleyeceğiniz bir süreç bu dolunay bunu hazırlıyor size. Aşk hayatınızda bekarlar için öz değer sorgulaması, size değer vermeyeni hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Yoruldunuz, artık yorulmak istemiyorsunuz. Evliler için ortak bütçe ve güven tazelemek önemli olacak bu süreç içerisinde. Lütfen sözlerinize çok dikkat edin. Sivri dilden lütfen uzak duralım. Sağlık, özellikle boğaz ve boyun bölgelerinizde eklem ağrıları, migren, baş çevrelerinizde çok daha gündeme gelecektir. Beslenmenize, yemenize, içmenize lütfen dikkat edin bu süreç içerisinde. İş, kariyer, artık kendi işinizi yapıyorsanız bir başarı hikayesi yazabilirsiniz. Ortak iş yapıyorsanız ortaklarınızla birlikte uzlaşmaya varabilirsiniz. Ayağınızı yorgana göre uzatın. Para alışverişlerinize lütfen dikkat edin. Doldurabildiğiniz kadar kesenizi doldurun. Dolunay bunu istiyor. Berekette şanslısınız. Hayat size ne kadar zorlarsa zorlasın. Bu süreç içerisinde seyahatler, gezmeler, arkadaşlarınızı ziyaret etmeler yoğun bir süreçtir. Unutmayın, bu süreç sizin en güzel süreciniz olacaktır. Sizlere şifa gelecek olan dua, Bakara Suresi, İnşirah Suresi, Allah'ın 99 ismini zikredin. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.